Evet arkadaşlar, nerede kalmıştık? Uzun bir ara verdik. Benim sınavlarımdan dolayı. İkinci üniversitede tarım bölümünü okuyorum biliyorsunuz. Facebook'tan da takip edenler biliyor. O yüzden çok yoğun bir haftaydı. Telafi haftamız vardı. Telafi derslerimiz vardı halk eğitimlerde. Evet bakın. Şu arasını oymuştuk. Kenarını da böyle çıkartmıştık. Bunlardan çıkartıyorsunuz. Kaç tane? Burada ne kadar varsa arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir de şöyle küçük buçuk. Tamam mı? Onlarla vakit kaybetmeyelim. Yine boyamızı yapalım. Her zamanki gibi. Evet. Şöyle boyamızı yapalım. Kontürümüzü çekelim. Evet. Bunları bir kenara bırakalım. Tamam mı? Bunlar bir kenarda dursun. Yalnız bunları şöyle kabartmalarını göstereyim. Bakın kabartmaları yine her zamanki gibi arkadaşlar tutuyorsunuz. Şöyle çeviriyorsunuz bakın. Şu. Bu. Öyle yapıyorsunuz. Tek tek kabartıyorsunuz. Şu. Tamam mı? Şeyi kullanmayın. Şu topuzları kullanmayın arkadaşlar çok. Bunlar genelde çok yıprattığı için ben çok kullanmayı tercih etmiyorum. O yüzden imkanımız varsa cımbızla form vermeye çalışıyoruz. Tamam mı? Bunları bir kenara kaldırıyoruz. Evet. Şimdi biliyorsunuz çanağımızı yapıyorduk. Çanağımızı kurumaya bıraktık. Şunu yapıyoruz yani. Bunu yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Bunları bir penslemiştik biliyorsunuz. Hemen bu penslerimizi alalım. Kenara koyalım. Evet. Şuraya bunu yapıştırmıştık. Bakın arkası böyleydi. Bu da böyleydi. Şöyle. Şimdi bunun kenarına arkadaşlar bakın çukurluğunu şöyle yaptığınız zaman daha rahat görebilirsiniz. Şunun kenarlarını şimdi ben silikon süreceğim. Hadi bakalım hazır olun. Buraları her yerde göremeyeceğiniz montajlar arkadaşlar. Boyutlandırmalar. Evet. Şimdi bu kadar yeter. Bakın silikonu sürdüm buralarına. Şöyle silikonu sürdüm. Evet, yanını yönünü dikkat edelim. Nereden demiştik? Şurada küçük bir işaret bırakmıştık. Boyamamıştık. Şurayı da boyamamıştık ki hani şuralara bakıp bakın şuraya, şuraya bakıp yönünü tayin edebilelim. Bakın şu kısmı ve şu kısmı şurasının olduğu yer. Oradan tayin edelim. Evet. Bakın şöyle yapalım. Güzelce silikonla bakın silikonlar. Şöyle bastıralım. Bakın burada da bir gördünüz mü şu yüksekliği? Evet, şöyle yapalım ki. Evet, bakın. Gördünüz mü? Çukur bir çanağımız oldu. Çok da güzel oldu. Evet, derinliği görüyorsunuz herhalde. Harika, muhteşem. Şuraları çok denk gelmese de olur arkadaşlar. Alt alta üst üste gelmesine gerek yok. Zaten biz bunu şöyle yapacağımız için bakın şu kısmı görülmeyecek zaten. Şu kısmın önüne başka objeler gelecek. O yüzden şu kısım burası böyle çok buraları yapmamıza gerek yoktu. Evet, bunu kenara kaldıralım. Bunu kurumaya bırakalım, tamam mı? Bu kısımlar çok önemli arkadaşlar. Evet, şimdi Şunu oymuştuk biliyorsunuz. Şuraları. Bu A4 boyutunda arkadaşlar, buraları oyamayanlar, yani gözü görmeyen arkadaşlarımız oymayabilir. Yani çok gerçekten bakın çok küçük oymalar. Yani şuraya oymasanız da olur. Ama şu kısımları muhakkak oyun oldu mu? Tabi 35-50'lerde buraları rahatlıkla şuraları oyabilirsiniz. Ama bu A4 boyutu olduğu için burası oyması çok zor. Aman hocam ben bunda da çok sıkıldım, oyamayacağım derseniz oymaya da bilirsiniz, yani şart değil. Bakın ben oydum ama siz oymasanız olur. Şimdi bunun arka kısmını, alt zeminini arkadaşlar bir tane şöyle alın, temiz, şu kısmının temiz olduğu bir yer olur. Bakın şöyle verevine doku kazandıralım. Çünkü alttaki şu kareler var ya, bakın şu kareler. Onun verevleri böyle. O yüzden böyle güzelce ben yaptım buraları. Böyle buraya da bakın, şuraya da doku kazandırdım. Buraya da doku kazandırdım. Bakın dokularım yönü. Yo, dokuların yönü çok fark etmez arkadaşlar. Böyle böyle de yapabilirsiniz ama hepsini yaptınız madem hepsini aynı bu yön yapın. Yapacaksınız hepsini bu yön yapın. Bunların hepsinin yönü bakın bu. Şu, şu. Bakın dokusuna. Evet. Şimdi bunu bir keselim hemen. Bunu çünkü zeminimize yapıştıracağız. Şuradan şöyle yapalım. Evet, şöyle alalım. Ta şuradan kesebilirsiniz arkadaşlar. Çok önemli değil. Bunu da o kadar uzatmaya gerek yok. Şuradan kesiyorum. Kağıtlarınızı dediğim gibi çok düzenli kullanın. Nasıl çok, çok fazla söyledik diye de dikkatsiz kullanmayın arkadaşlar. Evet, yine şuradan bir 45 derecelik bir açı yapıyoruz. Bakın buradan bir 45 derecelik açı yapmıştık. Şimdi bunu amaç şunu arkaya şöyle yapıştıracağız ki o güzel görüntü görünsün. Gördünüz mü? Bakın. Tabii şu karelerin üstüne de doku kazandırmıştık. Yeri neredeyse şöyle güzelce bunu şöyle yapıştıralım arkadaşlar şöyle. Hemen bunun için silikonu şuraya sıkalım. Bakın şuraya sıkalım silikonu şöyle. Şöyle yapalım. Buralara yapalım. Şöyle. Evet, yeterli bu kadar. Yerini bir tayin edelim şöyle. Bakın şuradan bulabilirim. Evet, şöyle bulabilirim rahatlıkla yerini. Böyle şuradan kontrol ettim şu şeyinden. Evet. Amacımız bir derinlik katmak burada. Ha, tamam, altta bir kare var hocam. Onu neden oymadınız diyorsunuz. Oyabilirsiniz arkadaşlar ama yani dedim ya, detay yapacağız diye de çok kendinizi sıkmayın. Yapmak isteyen arkadaşlarımız tabii ki yapabilir. Onda bir problem yok. Evet. Bakın bunu da yapıştırdık. Bunu da kurumaya bırakalım. Şöyle. Bu kenarda kurusun yine. Şimdi gelelim arkadaşlar. O sandığımızın, şimdi temiz bir kağıt alalım. Sandığımızın şu kenarlarına.
Bakın şu kenarları var ya, bakın şuraları. Şuraları. Evet, bunun için önce bir örnek göstereyim. Bakın şu kısmını alalım. Örneğin şu kısmını, şu sarı kısmını. Bunun için arkadaşlar şu sarı kısmı güzel doku kazandırın böyle. Şu sarı kısmı. Şuralarını da şöyle yapın bakın şöyle. Ok şeklinde dokusunu verin. Bunu da arkadaşlar bakın 0 0 şuradan paylı gelin böyle çıkartın. Aynı şurada olduğu gibi bakın. Şöyle. Payı bu kadar vermişim. Evet, bunu kenara bir koyalım. Bir. İkincisi bir de şöyle bir bölümümüz var bakın gördünüz. Şu kısım. Bunu da arkadaşlar şöyle bakın. Şuradan içini oyun 0 0. Bizim amacımız şu çerçeveler var ya bakın şu çerçeveler. Onları çıkarmak. Şöyle gösteriyorum ki özellikle şu içi oyun şöyle. Bakın burayı iptal edin. Burayı iptal edin. Aynı şekilde buradan şuradan. Bakın şurada aslında bir kenarlık yok. Şurada kenarlık yok ama hani çok rahat yapışması için ben şurada bir kenarlık yaptım. Onu da hatta üzerini şöyle kahverengiye boyayalım ki orada bir kenarlık gibi dursun. Şöyle. Yapıştırması kolay olsun diye yaptım arkadaşlar. Burayı yani komple yapmayabilirsiniz de. Evet, bunu da aynı şekilde 0 0 0 0. Burayı da yok ediyorsunuz. Bunu da arkadaşlar bakın şuradan şöyle gelin 0. Şuradan yine böyle paylı böyle 0 0. Bu. Şu yani. Bakın pardon ters yaptım. Ha, pardon şöyle ters. Ha. Şu bakın. Gördünüz mü bu? Evet, bu kenara, bunu bir kenara koyalım arkadaşlar. Burada şu kısım var bakın. Şu kısım şu. Şurası. Bunu da 0. Şuradan paylı tüfeğin olduğu yerden şu kadarcık bir alan 0. Bunun dokusunu güzelce kazandıralım. Yani bu da şu bakın. Şurası. Bunu da çıkarttık. Bu bir. Arkasından şimdi bunu yaptık, onu yaptık. Şöyle yaptığımızı düşünelim. Şöyle yaptık. Bunu da yaptık. Şimdi şu göbeğe gelelim. Biraz göbek çalışalım arkadaşlar. Tamam mı? Şu göbeğe yani şuraya. Şimdi bu göbeği şunları bir kenara koyun. Şunu dokusunu böyle kazandırın bakın. Böyle böyle papatya gibi. Şöyle bakın şurada ben bir tane vardı başka bir yerden kestim. Onu ben şöyle bakın dokusu bu. Böyle yapıyorsunuz. Güzelce. Doku çok önemli arkadaşlar biliyorsunuz. Bizim resmimize hareketlilik katıyor. Işık kırılmalarına sebep olduğu için. Evet, şimdi bunu nasıl keseceğiz?
Gelelim böyle. Şöyle geliyorsunuz. Önce bir şöyle bir çıkartın. Rahat hani algılamanız için şöyle bir çıkartın. Şimdi bakın şu araları var ya, şu aralara gireceğim, çıkacağım. Şöyle gelelim. Şurada bakın buraya kadar makasla geliyorum. Şöyle makasla geldim. Tam buraya bak, şurada durdum. Tekrar aynı geri dönüyorum. Buradan şöyle burada durdum. Geri dönüyorum. Durdum. Bakın. Tam göbeğe kadar getirmedim. Göbeğe kadar getirirsem kopma ihtimali çok yüksek. O yüzden bunları yavaş yavaş şöyle yapalım. Evet, bunu zaman zanaatkar diyelim artık onlara. Çok da güzel sedefle. Artık bu bir çeyiz sandığı mıydı, masa mıydı? Ben masa dedim gerçi de. Belki bir çeyiz sandığı, bilemiyoruz. Bir sandık yani, ya da bir hazine saklama kutusu gibi bir şey de olabilir. Çok da güzel işlemiş. Bakın. Şu. Gördünüz mü? Bunun kenarlarını kontürlüyorsunuz yine. Kontürleri unutmayalım arkadaşlar. Kontürümüz önemli. Evet, İzmir'de yine çok sıcak bir gün var. Cırcır böceklerimle Türkiye'nin her köşesini ziyaret ettiğimizi düşünüyorum. Klima kullanmıyorum arkadaşlar. Sevmiyorum. Hayatım boyunca sevmedim klimayı. O yüzden evim deniz kenarında olduğu için püfür püfür esiyor. O yüzden cam açık olduğu için de cırcır böcekleri duyuluyor. Bakın. Şunlara şöyle form veriyorsunuz. Çok küçük bu ama şöyle çukurlaştırıyorsunuz yani arkadaşlar. Bakın şöyle de yapabilirsiniz görmeniz açısından. Bakın şu. Şöyle. Bunları tek tek böyle yapıyorsunuz. Tabi bu A4 boyutu olduğu için biraz daha şey ama 35-50'lerde bunları çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Güzelce. Şöyle. Bunu yaptığımızı farz edelim arkadaşlar. Şimdi bunu nereye yapıştıracağız biliyor musunuz? Hani az önce şu kurumaya bıraktığımız yer vardı ya, şu. Bu. Şu oymuştuk ya. Buraya yapıştıracağız şöyle. Hemen bunu yapalım. Ben de şunları yapayım. Hemen bunu yapıştıralım. Gerçi biraz ıslak ama olsun. Bunu ben şeyini yaparım. Evet, hemen ortaya bir şey sıkıyorsunuz, silikon. Çok az. Bakın. Hemen yanına yönüne dikkat edin. Bakın koyu renk bu tarafta. Neresi olduğunu şöyle kaçırmayalım. Şöyle, evet. Bastıralım.
Şöyle bastırdım. Evet. Bakın şuralara doku kazandırdık. Unutmayın. Şuralara bakın. Böyle böyle yuvarlak yuvarlak. Gördünüz mü? Hissediliyor dokular. Bakın. Şurası bakın doku yapılmadı, nasıl parlak. Ama burası bakın nasıl doku yapıldı, hemen hissediliyor. Şimdi bunu yapıştırdık. Sıra geldi şuralara. Onları göstereyim. Onları size ev ödevi olarak vereceğim arkadaşlar. Hani hatırlıyor musunuz? Şöyle tek tek çıkartmıştık. Onları tek tek çıkartın demiştim. Şuradan şöyle yapalım. Bunların dokularını da şunları da arkadaşlar. Bakın şöyle yuvarlak yuvarlak. Şöyle bakın şu. Bunların dokuları bu. Bunun şunların dokuları bakın şu köşedekilerin. Bunlar böyle. Yani evet, şimdi bunun yapıştırmasını da arkadaşlar hemen çıkardık ya bunun bir tanesini. Hemen boyuyoruz. Bir boyayalım, kontürümüzü çekelim. Nasıl form vereceğiz? Onu da göstereyim. Evet. Yine mousepad'imizi alalım. Bakın bu mousepad'imiz biliyorsunuz. Bunu neydi? Tığımızın şu arkası. Bu tığımızın hani şu kısmına yakın eğer böyle hani yuvarlak uçlu bir şeyiniz varsa onu da yapabilirsiniz. Koyuyorsunuz. Bakın şöyle yapıyorsunuz. Çukurlaştırıyorsunuz. Şu. Çok da güzel oldu. Çukurlaştırdık. Bunların hepsini ya da eğer mousepad'iniz yoksa arkadaşlar şöyle bir penyeniz de olabilir. Penyeyi koyun şöyle. Güzelce şöyle. Penyede de aynı işlevi görür. Parladı bakın. Bunları tek tek yapıyorsunuz. Ben şimdi bununla uğraşmayacağım. Burada kaç tane varsa tek tek hepsini bakın 0 0 bakın şu. 0 0 çıkartıyorsunuz. Bunları da aynı şekilde bakın 0 0 0 bir böyle yaprak gibi bunun şeyi şuraları bakın bu. Bunları da çıkartıyorsunuz, tamam mı? Bunlar sizin ev ödevleriniz olsun. Daha sonra şunların yapıştırmalarını beraber yaparız. Şimdi gelelim başka bir şeye geçelim. Evet. Neye geçelim arkadaşlar? Tüfeğimize geçelim mi? Geçelim biraz. Hatta tüfekten önce daha kolay. Önce kolayları dediğim yapalım. Tüfek biraz daha zorlu. Önce şu kılıç ya, mala mı diyelim, pala mı diyelim işte bilmiyorum, bıçak kılıfı gibi bir şey bu böyle. Şimdi bunu öncelikle arkadaşlar şurada bir şey var. Buraya bir doku kazandırın. Bunun ne olduğunu bilmiyorum ama bu bıçak sapının olduğu kısım olabilir diye tahmin ediyorum. Öncelikle bunu şöyle gelin 0 0 0 şöyle gelin 0 0 devam edin. Şöyle bir çıkartalım. Bakın şuralara da böyle doku kazandırın. Şöyle. Bakın hemen doku yapılan yerle doku yapılmayan yer. Bakın burası yapılmadı. Hiç fark ediliyor mu? Hayır, fark edilmiyor. O yüzden doku çok önemli arkadaşlar. Lütfen dokuya dikkat edin. Evet, bunu bir çıkartalım öncelikle. Hemen.
Bunun üstündeki işlemeleri ayrıyetten yapacağız. Arkadaşlar resimlerinizi çok dikkatli ayarlayın. Çünkü kalmayabilir. Sonra yedek söylemek zorunda kalırsınız. Evet. Bakın çıktı. Bu kenarda dursun. Şimdi ne yapalım? Kullandığınız resimleri, bakın ben bunu kullanmıştım. Bak şurada kısımlarını sağlam. O yüzden onu kullanabilirim. Şimdi bakın şu üzerinde bir süs gibi bir şey var. Bakın şöyle geliyor. Buradan 0, 0, 0 şöyle geliyor. Şöyle geliyor. Bunun dokusunu da arkadaşlar böyle verin. Bu sanırım deri bir kılıf, bıçak kılıfı olabilir. Artık bu geniş bıçaklar oluyor ya, hançer kılıfları da olabilir. Bakın hemen dokumuz, gördünüz mü dokumuzu? Bu benim gösterdiğim şeyler arkadaşlar, her yerde göremeyeceğiniz teknikler. O yüzden size çok farklı gelebilir. Ama farklılık her zaman güzeldir. Güzel farklılıklar güzeldir bence. Her farklılık güzel değildir. Onu da söyleyelim. Tabii kamera arkadaşlar benim yüzüme yakın olduğu için sesim biraz fazla çıkıyor olabilir. Bakın şimdi şuraları alalım. Şöyle bakın, şöyle dalgalı gelin. Bakın şöyle. Böyle değil arkadaşlar. Bakın bu biraz şöyle dalgalı dalgalı. O yüzden yaparken bak kretorunuzu şöyle şöyle yapın, tamam mı? Dalgalı dalgalı yapın. Böyle dalgalı yapın. Evet. Bunu da şuradan şöyle çıkartalım. Evet, hemen boyayalım. Evet. Şimdi bunu da boyayalım. Bunu yapmıştık ya. Hemen bunu da boyayalım arkadaşlar. Beraber. Arkadaşlar YouTube kanalına video yüklemek çok kolay bir şey değil. Saatlerinizi alıyor. O yüzden elimden geldiğince ben evde kendim çalıştığım için yükleyebiliyorum ama hakikaten kolay değil yani. Evet bakın şöyle form veriyorum. Kabartıyorum kenarlarını. Şöyle bakın. Şöyle. Çeviriyorum. Böyle. Kabartalım ki o formumuz anlaşılsın. Şöyle.
Evet, bakın çukur yaptık. Hemen küçük silikonumuzu alalım. Evet, bakın kurumuş. Şöyle bakın asıldığınız mı? Bak pıt diye çıktı. Dediğim gibi öğrencilerim, ya hocam sen yapınca çıkıyor, bizimki çıkmıyor. Ya arkadaşlar temiz kullanın eşyalarınızı. Eşyalarınızı temiz kullanırsanız, düzgün kullanırsanız ve acele etmeden ağır ağır yaparsanız hepsi çok güzel olur. Hepsi de temiz temiz öyle pıt diye çıkar. Evet, bakın şimdi bu kılıfın şuralarında şöyle aşağı doğru inmeler var. Şöyle. Bakın. Gerçek bir kılıf oluşturduk. Şu. Evet, şimdi şuralarda şeyleri var. Bu deri parçaları gibi bir parçaları var. Şu parçaları. Bunları da bakın 0 0. Bunu da şuradan şöyle paylı alın, kumaşın altına girmiş. Bakın zaten şurada belli. Şu tamamen. Şöyle dokularını kazandıralım. Onları da alalım. Hemen. Buradan. Şuradan şöyle paylı gelin. Bunu da alalım. Şöyle bunu da paylı yapalım. Evet. Boyayalım. Şöyle şunu.
Günlerde genelde ormanda çalışırız. Köyde bunlar dışında yapacak bir işimiz de yok. Babam uzun zamandır gelmiyor.
Evet. Bunları da kabartacağız. Bakın şöyle yapacağız bunun kabartmasını şöyle. Şurada bakın biraz beyazlık kaldı. Onu da aldık. Şunları da alalım.
Çok tehlikeli bir iş ve tecrübe gerektiriyor. Onları izleyeceğim.
Evet. Sıra geldi buna. Bunu da boyadık. Evet, şimdi bunları yapıştıralım arkadaşlar. Bakın formu şöyle vereceksiniz. Şöyle yine çukurlaştıracaksınız şöyle, tamam mı? Bu. Birisi bu. Bunu böyle yaptık. Bu. Sıra geldi buna. Evet. Nerede? Kılıfımız şu. Diğerine. Bu neresiymiş?
Ormanda sayısız Hindistan cevizi ağacı var.
Şurası galiba. Evet. Onun silikonu şuraya sürüyorsunuz arkadaşlar. Çok az. Şuraya. Bakın. Hemen şöyle yapalım.
Tehlikeli bir iş. Korkmuyor musunuz?
Bastırın. Evet, bak. Sıra geldi buna. Bu neresiymiş? Sanırım da burası.
Birisi bunu yapmak zorunda.
Az silikon sürüyorsunuz.
Tıpkı teknede olduğu gibi biz hepimiz bir takımız.
Bu. Evet, bunu da yapıyorsunuz. Aynı şekilde. Bu. Evet. Evet arkadaşlar, size ödev olarak şimdi şunu veriyorum. Bakın şu parçalar var ya kumaşın üzerindeki. Şu parçalar bakın. Bunların üzerinden tek tek gidiyorsunuz böyle.